Sadakatsiz mi, aşk mantık intikam mı?
Aşk mantık
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Baht oyunu mu, sadakatsiz mi?
Anlamadım.
Baht, baht oyunu mu, sadakatsiz mi? Dizi var ya.
Sadakatsiz.
Kenan Teşekkür ederiz, bu kadar. Sadakatsiz.
İkisini de izlemiyorum.
Cevap veriyorsun ki kendine sormuyorsun bile. Kalbine sormuyorsun beni isteyip istemediğini.
Baht oyunu mu, sadakatsiz mi?
He, Baht oyunu hiç izlemedim ama sadakatsiz ön planda. Sadakatsiz.
Peki baht oyunu mu, aşk mantık intikam mı?
Ee, Aşk Mantık İntikam'a hiç bakmadım, Baht oyunu.
Baht oyunu mu?
Yani.
Aşk mantık intikam mı, sadakatsiz mi? Aşk mantık intikam mı yoksa baht oyunu mu?
Aşk mantık.
Peki aşk mantık intikam mı, sadakatsiz mi?
Sadakatsiz.
Aynı fikirde olduğumuza sevindim. Hoşça kal.
Kapatma. Asya.
<laughs> Kenan İmirzalıoğlu mu, Kıvanç Tatlıtuğ mu? Teşekkür. Sadakatsiz mi, aşk mantık intikam mı?
Ee, ikisi de çok güzel de sadakatsiz bence.
Mi? Baht oyunu mu? İzliyor musun?
İkisini de izlemedim.
Peki aşk mantık intikam?
İkisini, onları da izlemedim.
Son soru.
Beş kuruşsuz kalacağım.
Sadakatsiz mi?
Sadakatsiz bence. Bilmiyorum ben sadakatsiz.
İzliyor musun?
Yani bir ara izliyordum.
Cansu Dere'nin oyunculuğunu beğeniyor musun?
Yani bence.
Sadakatsiz mi, baht oyunu mu? Oho! Daha dik çeksene oğlum. Enes Batur mu? <laughs> Ya da... Gel biraz yakınlaş da. Kızı sesi duyulmaz be.